On yedi oldu. Buranın hizmeti yine şöyle on beş sene, yirmi sene, otuz sene falan.
Yayındayız.
SES Gazetesi'ne e, ziyarete geldik. Bu ziyaretimizin e, e, amacı e, birlik beraberlik e, olması. Gazetemizin her zaman Eğirdir'deki hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyorum yayıncılık olaraktan. E, bu arada Sayın Başkanımızın da burada olması e, bizleri memnun etti. Beraber bir oturduk, konuştuk, görüştük. Aday adaylığını açıklamış. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Eğirdir için hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ve e, bunun yanında tekrar diğer arkadaşlar da koymuş. Onlar da memleket çocuğudur. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Başkanımızın bu Eğirdir'deki vermiş olduğu hizmetler gayet güzel. Hele şu Atatürk heykeli e, gerçekten Eğirdir'de büyük bir yankı uyandırdı. E, hangi partili arkadaşımız olursa olsun herkes memnun bundan, çok memnun. E, başkanımıza herkes teşekkür ediyor. Söyleyeceklerim bundan ibarettir.
Evet başkanım, siz neler söylemek istersiniz?
E, tabii yani Eğirdir e, yeni Ses gazetesi olarak bir hizmet gayesiyle başlamış bulunuyor. Aynı zamanda internet sayfası da var. Bence bunlar çok e, Eğirdir için güzel bir şey. En azından burada sahibi ve çalışanlar olarak e, gördükleri, duydukları haberleri e, kısa zamanda aktarıp halkımızı bu canlı yayınlarla olduğu gibi doğru olarak aktarmış oluyorlar. Asıl e, önemli olan da budur. Yani hiçbir e, oynamadan, yorum yapmadan aktarılması bir tabilik oluyor, güzellik oluyor. E, ben başarılar diliyorum, hayırlı olsun diliyorum. E, buna ihtiyaç var tabii Eğirdir'imizde. Bugün Isparta'daki yayınlanan Kanal otuz iki yayını uydudan olmadığı için Eğirdir'imiz bundan mahrum tabii. Ama en azından küçük çapta da olsa bilenler internetten e, canlı olarak haberleri e, sabırsızlıkla bekleyip e, oradan doğru bilgileri almaya çalışıyorlar. E, tebrik ediyorum ve uzun ömürlü olmasını diliyorum.
E, bu tür şeylerde e, belediyemizin e, çalışmalarını da zannedersem e, gezerek değerlendirme fırsatı bulurlarsa, halkımıza aktarırlarsa nelerin nerede yapıldığı, nasıl yapıldığı konularında e, halkımız daha sağlıklı bilgiye sahip olur. Çünkü çoğu şeylerden halkımız haberdar değil. Bugün e, bir çok maksatlı toplantı, düğün salonu yapılıyor. Bunun altında ikinci katında bu salon, birinci katında e, iş merkezi, kafeterya, bunlar büyük hem alana sahip. E, Eğirdir'de yeniden, geçti altmışlı ve yetmişli yıllarda sinemamız vardı. O daha sonra sinema e, ara verdi. Yeniden bu binamızın birinci katında e, Eğirdir'imize yeni bir sinemayı kavuşturuyoruz. E, bayanlar için spor salonumuz e, teşekkül ediyor. E, İnşallah inşaatı otuz bir Aralık itibariyle tamamlandığında, mefruşatını da tamamladığımızda e, bu güzel kongre merkezi olabilecek, çok maksatlı salonu olabilecek yerde e, halkımızın çoğunluğunu orada birleştirip e, faaliyetlerimizi ve bütün e, kültürel, sosyal faaliyetlerin orada olacağını hep birlikte Allah nasip ederse göreceğiz. E, yani güzel bir hizmet bu. Ben e, basın, yayın, efendim söyleyeyim bu gibi internet e, sayfalarından haberlerin aktarılmasını e, çok arzu eden birisiyim. Ancak bir şartımız olması lazım. E, yanlış yorum yapmamak şartıyla, e, yanlış haberlerle doldurmamak şartıyla insanlarımıza doğru haber, doğru fikir olarak aktarılırsa bunun topluma büyük fayda getireceği inancındayım. E, gazeteciliğin de yayıncılığın da bir ilkesi olmalı. Zaten var. Bu ilkelere bağlı olarak vazifelerimiz devam ederse topluma en güzel faydalı hizmetin bu yolla yapılacağını buradan ifade etmek isterim. Tekrar hayırlı olsun e, ve başarılar diliyorum.
Bu güzel havada sabah saatlerinde e, böyle bir anlamlı ziyarette bulunan Sayın Belediye Başkanım e, Osman Nuri Özmeral ve Atatürkçü Derneği Başkanı Sayın Erdoğan abimiz e, çok güzel bir jest yapmış oldular. Herhalde bugün bugünüm çok güzel geçecek. E, kendilerine teşekkür ediyorum bu ziyaretlerinden dolayı.